Bir yılı aşkın bir süredir mücadele ettiğimiz salgın sürecinin getirdiği mağduriyetlerden biri de şüphesiz tiyatrosuz, oyunsuz, sanatsız kalmış olmamızdır. Kültür, sanat ve eğlence bu süreçten en fazla etkilenen sektörlerden biri olmuştur. Sosyal izolasyon kuralları gereği toplu etkinliklerin yasaklanmasıyla perde kapatan tiyatro ve kültür sanat etkinlikleri ertelenebilir ihtiyaçlar gibi algılansa da toplumları besleyen yaşam kaynaklarımızın başında gelir. Salgın öncesinde de farklı pandemiler yaşamaya zorlanmış olan başta tiyatro ve diğer sanatsal etkinlikler son bir yıldır yok olma tehdidi yaşıyor. Yıllardır süregelen baskı ve sansürlerle ancak ayakta kalmaya çalışan tiyatrolar şimdilerde seyircisiz ve alkışsız kalarak belki de en zor günlerini yaşıyor. Sahneler, oyuncular, yönetmenler, yazarlar, müzik yapımcıları, ses sanatçıları ve tiyatro emekçileri sahipsiz ve destekten yoksun kalmış durumdalar. Yapılmaya çalışılan yardım ve desteklerde aranan şartlar sebebiyle birçokları bu desteklere başvuru bile yapamadı. Alaşehir Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak seyircisiz ve alkışsız kalmış sahnelere, sahipsiz bırakılmış tiyatro emekçilerine ve sanatçılara ses olabilmek, onların yanında olabilmek, isteklerine dikkat çekebilmek adına böyle bir gündem ve basın bildirisi yapmayı Mustafa Kemal Atatürk ve Türkan Saylan hocamızın neferleri olarak gerekli gördük. Herkese sağlıklı ve sanat dolu günler diler. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlarız.